Merhaba, felsefe nedir diye merak ediyorsanız doğru yerdesiniz. Ama baştan söyleyeyim, bu öyle cevapları ezberleyeceğimiz bir ders olmayacak. Tam tersi, asıl mesele daha iyi sorular sormayı öğrenmek. İşte şimdi o yolculuğa çıkıyoruz. Hadi gelin yolculuğumuza tarihin belki de en meşhur, en kafa karıştırıcı sözlerinden biriyle başlayalım. Sokrates'in o ünlü lafı. Bildiğim tek şey, hiçbir şey bilmediğimdir. Şimdi bu ilk başta kulağa tuhaf geliyor, değil mi? Ama aslında bu bir pes ediş değil. Tam tersine bilgeliğe açılan kapının anahtarı. Durup düşünüyor insan. Madem en bilge adam bile hiçbir şey bilmiyorum diyor, o zaman biz nereden başlayacağız? İşte tam da bu sorunun içinden başlıyor felsefe. Bütün o bildiğimizi sandığımız cevapların bittiği ama her şeyin mümkün olduğu o eşikte. Çoğumuzun sandığının aksine felsefe öyle kalın kitaplarla, karmaşık teorilerle başlamaz. Hayır, hayır. Çok daha temel, çok daha insani bir yerden başlar. Hepimizin, özellikle de çocukken içimizde taşıdığımız o saf duyguyla, merakla, o bitmek bilmeyen hayret duygusuyla. Şimdi sizi Antik Yunan'a götürmek istiyorum. Karşınızda Batı felsefesinin babası sayılan Thales. Thales öyle gündelik işlerle, dedikodularla pek ilgilenen biri değil. Onun aklı fikri başının üstündeki gökyüzünde. Yıldızlara bakıyor, evrenin sırrını çözmeye çalışıyor. Her şey nereden geldi, nereye gidiyor? İşte onun derdi bu. Ve işte böyle bir gün başı yine havalarda yıldızlara o kadar dalmış ki önündeki koca kuyuyu görmüyor ve pat içine düşüveriyor. Hikayeye göre hizmetçisi bu duruma kahkahalarla gülüyor ve diyor ki, gökyüzündeki yıldızları göreceğim derken ayağının altındaki çukuru göremiyorsun. Aslında bakın bu basit, hatta alaycı söz felsefenin en temel gerilimini özetliyor. Bir yanda gündelik hayatın somut gerçekleri, ayaklarımızın altındaki toprak, diğer yanda ise o gerçekliğin ötesindeki büyük sorular, yani yıldızlar. Thales'in o kuyuya düşüşü aslında boş bir an değil, felsefi arayışın ta kendisi gibi, bir sembol. Çünkü filozof dediğimiz kişi tam da bunu yapar. Hepimizin içinde olan o merak ateşini harlar. Görünenle yetinmez, acaba arkasında ne var diye sorar. En önemlisi de herkesin sorgusuz sualsiz kabul ettiği şeylere bir dakika bu gerçekten böyle mi diye sorma cesaretini gösterir. O şüphe etme riskini göze alır. Ve işte bu bitmek bilmeyen sorgulama arzusu, insanlık tarihinde adeta bir devrim yarattı. Dünyayı artık tanrıların, efsanelerin anlattığı gibi değil de aklın ve mantığın ışığında anlama çabası. İşte biz buna mitostan logosa geçiş diyoruz.
Peki ne demek bu mitostan logosa geçiş? Şöyle düşünelim. Eskiden, yani mitos döneminde bir şimşek çaktığında Zeus sinirlendi denirdi. Açıklamalar hep böyle doğaüstü hikayelere, tanrıların keyfine bağlıydı. Sizden beklenen de buna inanmanızdı, sorgulamanız değil. Felsefe ise logosu, yani aklı sahneye çıkardı. Artık şimşek neden çakar sorusuna doğal nedenler, gözlemlenebilir ilkeler ve kanıtlar arandı. Yani körü körüne inançtan eleştirel düşünceye geçtik. İşte bu büyük dönüşümü, yani cehaletin karanlık gölgelerinden aklın aydınlığına çıkmanın ne kadar zorlu bir yolculuk olduğunu anlatan belki de en güçlü, en unutulmaz metafor Platon'un o meşhur mağara alegorisidir. Platon bize der ki, aslında çoğumuz bir mağarada zincirlenmiş mahkumlar gibiyiz. Doğduğumuz andan itibaren duvara yansıyan gölgeleri izliyoruz ve onların gerçekliğin ta kendisi olduğuna inanıyoruz. Felsefe ise o zincirleri kırıp birinin mağaradan çıkmaya zorlanmasıdır. O yolculuk başta acı verir çünkü gözlerimiz karanlığa alışmıştır, dışarıdaki gerçek dünyanın ışığı gözlerimizi kamaştırır. Ama en sonunda anlarız ki o güne kadar gerçek sandığımız her şey sadece birer gölgeymiş, asıl gerçekliğin birer yansımasıymış. Peki bu mağaradan çıkış yolculuğunda filozofların kullandıkları şeyler ne? Ne var ellerinde? İşte burada filozof Wittgenstein'ın harika bir benzetmesi var. Diyor ki, felsefe bir alet çantası gibidir. İçinde her iş için farklı bir alet bulunur. Bu çantayı açtığımızda karşımıza üç temel alet, yani üç temel işlev çıkıyor. Birincisi, kurucu işlev. Bazen felsefe, Platon'un idealar teorisinde yaptığı gibi gerçekliği baştan sona açıklayan devasa kapsamlı sistemler, büyük teoriler inşa eder. İkincisi, analitik işlev. Bazen de Sokrates gibi adalet, iyilik gibi kavramları alır, onları bir cerrah gibi parçalarına ayırır, ne anlama geldiklerini netleştirmeye çalışır. Üçüncüsü ve belki de en sarsıcısı, eleştirel işlev. Burada da Nietzsche gibi en temel inançlarımızın, ahlaki değerlerimizin bile temellerini dinamitler, kökenlerini sorgular. Bu aletler öyle rastgele kullanılmıyor tabii. Filozoflar bu alet çantasıyla entelektüel bir haritanın farklı bölgelerini keşfe çıkıyorlar. İşte felsefenin ana dalları dediğimiz şey bu haritadaki keşfedilecek ana karalar gibi. Ve bu haritaya ne kadar uzaktan bakarsak bakalım, ne kadar çok dala ayrılırsa ayrılsın, aslında her şeyin insanlığın sorduğu üç devasa soru etrafında döndüğünü görürüz. Gerçek olan ne? Neye nasıl bilebiliriz ve en önemlisi nasıl yaşamalıyız? İşte ilk büyük sorumuz, gerçek olan nedir? Bu sorunun peşine düşen alana metafizik diyoruz. Varlığın en temel doğasını, gerçekliğin kendisini, zihinle madde arasındaki o gizemli ilişkiyi anlamaya çalışır.
İkinci büyük sorumuz, peki bildiğimizi nereden biliyoruz? Bu da bizi epistemolojiye, yani bilgi felsefesine getirir. Bilginin doğası nedir, inançlarımız neye dayanır, sınırlarımız nerede biter? İşte bu alan, bildiğimizi sandığımız şeylerin temelini sorgular. Ve son olarak üçüncü büyük sorumuz, tüm bunlar iyi güzel de biz nasıl yaşamalıyız? Bu soru da bizi değer alanına götürür. Bunun bir kolu olan etik, doğru nedir, iyi bir hayat nasıl olur, adalet nedir gibi sorular sorar. Diğer kolu, estetik ise güzellik nedir sorusunun peşine düşer. Kısacası bu alan, hayatımıza yön veren eylemlerimizle ve yargılarımızla ilgilenir. Şimdi aklınıza şu soru gelebilir. Tamam, anladık da bütün bu soyut, karmaşık sorularla uğraşmanın bugünün hızlı dünyasında ne gibi bir faydası var? Yani felsefe ne işe yarar? Bakın, felsefenin değeri size somut, maddi bir kazanç sağlamak değildir. Felsefe yaparak daha iyi bir araba alamazsınız. Onun değeri çok daha derin, çok daha temel bir yerde. İnsanın sadece hayatta kalma değil, aynı zamanda hayatını anlamlı kılma ihtiyacını karşılar. O, neden buradayım sorusuna cevap arama arzusunu tatmin eder. Bu yolculuğun sonunda elinize geçen ödüller şunlar olur. Her şeyden önce evreni anlama merakınız tatmin olur. İkincisi, zihniniz bir bıçak gibi keskinleşir, eleştirel düşünme yeteneğiniz artar. Böylece etrafınızdaki manipülasyonları, safsataları daha kolay fark edersiniz. Üçüncüsü, kendi hayatınızı, kendi değerlerinizi dışarıdan bir gözle inceleme gücü kazanırsınız ve son olarak entelektüel bir zevk alırsınız. İç dünyanız zenginleşir. Ve belki de felsefenin bize verdiği en büyük hediye tam da budur. William Blake ne güzel söylemiş. Hiçbir kuş ödünç kanatlarla yükseğe uçamaz. Felsefe size hazır, paketlenmiş cevaplar vermez. Aksine size başkalarının cevaplarıyla ödünç kanatlarla uçmamanız gerektiğini öğretir. Sizi kendi aklınızla, kendi kanatlarınızla düşünmeye, en yükseğe uçmaya teşvik eder. İşte böyle. Şimdi top sizde. Bu kısa sohbetimizden sonra aklınızın bir köşesinde daha önce hiç sormadığınız hangi yeni sorular filizlenmeye başladı? Hangi gölgelerden şüphelenmeye başladınız?